أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.
Sihiri baktıran sen, ona fal baktıran sen misin buna? He? Sen mi Zifar? Cevap ver, cevap. Sen baktırıyorsun değil mi? Hangi dine mensupsun, doğru söyle. He?
Şeytan iblisin.
İblisin mi dinine bağlısın? He? Şu ellerini benden uzak tut da canımı sıkma benim. He? Ben yüzünü çekmiyorum, tamam mı? Zifar. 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 Bak beni kızdırma. Erkek misin dişi misin? He? Duyamıyorum, net söyle.
Erkeğim.
Erkeksin. Kaç yaşındasın?
71.
Düzgün söyle, kaç yaşındasın?
71.
Düzgün söyle, düzgün biraz.
71.
70?
71.
71.
71.
75.
71.
71. Zifar. Zifar. Adın ne senin? Adın Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Rabbi zidna ilmen ve fıkhan ve fehmen. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmil hayr. Arkadaşlar bugün de kendisinde cin musallatı olan kişilerde olabilecek bir belirtiyi anlatmak istiyorum. Bu belirtiyi anlattıktan sonra da sizi bir video ile baş başa bırakacağım. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar kendisinde cin musallatı olan bir kişiye cinin yapabileceği şeylerden bir tanesi onu falcılığa itmektir. Yani tarot falından tutun, kahve falından tutun, hatta insanların ellerine ve yüzlerine bakarak insanlar hakkında bilgiler verebilirsiniz. Sanki içinizden bir şey size bir şey söylüyor. Hani ilham gibi veya böyle sanki biri bana bir şeyler anlatıyor. İçinize doğuyor, içime doğdu benim gibi içinize doğan şeyleri insanlara söylersiniz. O insanlar hakkında söyledikleriniz de doğru çıkabilir.
Bu cinin çok hızlı davranarak göğün yollarına oturup meleklerin yani gök yollarına oturarak meleklerin Allah hakkında, Allah'ın melekleri insanlar hakkında verdiği bilgileri çalmasından kaynaklanıyor. Bu bilgileri çalabilip insanlar hakkında size bir vesvese verip size böyle o kişi hakkında bilgi verebilir. Kahve falına bakarsınız. Kahve falından insan hakkında size şöyle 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 olacak. Bu şeyi yapan, bu falcılığa, sizi falcılığa doğru iten şey cindir. Bunu unutmayın. Kimde böyle bir özellik varsa mutlaka ve mutlaka mutlaka kendini kontrol etsin. Kendisine rukye yaptırsın. Rukye ile veya rukye dinlesin. Kendisini rukye ile kontrol etsin. Kendisinde cin musallatı var mı yok mu? Falcı olan, falcılık karakterinde olan, falcılık yapan, kahincilik yapan veya bu tip meselelerle uğraşan insanların yani kendisinde cin musallatı varmış gibi şüphe etmeli ve tedavi olmalı. Kendini hemen kontrol etmelilerdir. Şimdi izleyeceğiniz videoda kişi kendisi kahve falı bakıp insanlar hakkında söylediğim genelde doğru çıkar gibi geçmiş ile veya gelecekten, geleceği de cinler biliyorsunuz melekleri Allah'ın insanlar hakkında verdiği bilgileri çalmaya çalışıp ki Buhari'de hadistir. Bu hadiste şöyle geçer. Dinle, dikkat edin. Cinler diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam göğün yollarına, göğe çıkarak göğün yollarında melekleri dinlemeye çalışırlar diyor. Ve şu şekilde sıralanırlar. Elini ravi böyle yaptı diyor rivayet eden. Böyle alt alta dizilirler. Bu bilgiyi çaldığı zaman buna getirir, bu buna getirir, bu buna verir. Alt alta birbirlerine verirler. Tabi o arada melekler de yıldız atar. Bu cinleri, şeytanları çarpmak için yıldızlar atar. Saffat suresinde belirtildiği gibi. Eğer bu bilgiyi çalan cin, meleğin attığı yıldızla o cisimle çarpılırsa, ölürse bu bilgi aşağı ulaşamadan kaybolur. Ama bu bilgiyi alan cin ona, aşağıdakine, o ona, o ona, o ona bazen bilgiyi çalıp kahine götürebilirler. Bu bilgiyi çalabilirler. Bu bilgiyi kahine ta aşağıya inene kadar, kahin diline kadar gider. Yani bu falcının diline kadar gider. Falcıya verilir bu bilgi. Falcı da bu bilgi hakkında, bu kişi hakkında bir şeyler söyler diyor Peygamber Aleyhisselam. Sonra o falcının, kahinin söylediği çıktığında insanlar der ki diyor, ya bize falanca şu şu şöyle olur, şu şu zaman böyle olacak dememiş miydi diye insanlar da bu falcıları tasdik ederler diyor. Ve bu falcı, bu kahin o şeytanlardan, cinlerden aldığı bu bilgilere yani bir sürü de yalan katar diyor Peygamberimiz. Sonra da diyor söyler. Sonra bu falcının söylediği çıktığında, hadis Buhari'de geçiyor, İnsanlar falanca bize şöyle şöyle olur dememiş miydi diye onu tasdik edersiniz diyor. Onun için kesinlikle geleceği bilmiyor cinler. Kesinlikle Meleklerden çaldıkları, meleklerin yanından çaldıkları gayb bilgisidir bu. Yoksa kendileri kesinlikle gaybı bilen insan, cinler gaybı bilemezler. Kesinlikle insanlar da gaybı bilemezler. Ve şunu da unutmayın, bire 100 katarak yalan söyleyerek anlatırlar. Kimde böyle fal bakma, falvari böyle hani bende 6. his var her şeyi tahmin edebiliyorum gibi böyle acayip bir şeyler varsa mutlaka içinde bir cin olabilir. Mutlaka kendini kontrol ettirsin. Şimdi izleyeceğiniz videodaki bayan kahve falı bakıyordu. İnsanlara kahve falı bakarak insanlara ne söylediğim de çoğu şeyim de çıkıyordu diyordu. Okuduğumuzda, rukye yaptığımızda ortaya çıkan bir ifritti. İnşallah izleyin ve ibret alın diyorum size. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.